Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Yine yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizler için havucun bol olduğu bu kış mevsiminde havuç sirkelisi tarifi hazırladım. Bu yemeğim için gerekli olan malzemeler: 6 tane bu boyda havucum var. Bu yemeğin soğanı bol oluyor arkadaşlar. 5 tane de bu büyüklükte soğan var. Diğer malzemelerimi de hazırladım. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Soğanlarımı piyazlık doğrayacağım. Havuçlarımı dilimlemeye geçmeden önce az önce malzeme listemde 150 gram da kıymam vardı. Bu kıymamı söylemeyi atladım arkadaşlar. Malzeme listemde 150 gram da kıymam var bu şekilde orta yağlı. Şimdi havuçlarımı ortadan ikiye kestim. Bu şekilde yarım santim kalınlığında doğruyoruz. Tenceremi ocağa aldım. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ilave ediyorum. 150 gram kıymamı da koyuyorum. Ve rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Kıymamın rengi döndü. Şimdi havuçlarımı ekliyorum. Havuçlarımı da sararıncaya kadar bu şekilde soteliyorum. Havucu biliyorsunuz çok çeşitli hallerde kullanabiliyoruz. Turşusundan tutun da tatlısına kadar salatalarda, keklerde, pastalarda, bir de bu şekilde yemek olarak da tüketebiliyoruz. Havuçlarım bayağı sarardı. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum. Havuçları 5 dakika kadar kavurdum. Yemeğin bu aşamalarda iyi pişmesi gerekiyor. Çünkü en son pirinç eklediğimizde fazla pişirmeyeceğiz. Biliyorsunuz pirinç çabuk pişiyor. O yüzden şimdi bunları hepsini güzel pişirmemiz gerekiyor. Soğanlarım da yeterince kavruldular. Şimdi 1,5 yemek kaşığı salçamı da ekliyorum. Biraz da bu şekilde çevirdikten sonra suyunu vereceğim. 1 çay kaşığı tuz, Bir çay kaşığı da karabiberini ekliyorum. Tabi bu tamamen yine herkesin arzusuna göre bir şey. Şimdi bir su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. İkinci bardağımı da ekledikten sonra suyumun kıvamına bakacağım. Suyumun yeterli olup olmadığını kontrol edeceğim. Evet, üçüncü bardağımı da ekliyorum. Şimdi kaynaması için ocağımın altını açtım. Yemeğim kaynadı. Şimdi bir çay bardağı da pirincimi ekliyorum. Pirinçler suyunu çekinceye kadar yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Evet, pirinçler suyunu çekmiş. Çok fazla da daha kaynatmıyoruz. Çünkü demlenirken de suyu daha da çekecek. Şimdi tenceremin altını kapatmadan önce 3 yemek kaşığı sirkemi de ekliyorum ve tenceremin altını kapatıyorum. Servis yapmadan önce 10-15 dakika kadar yemeğimi demlenmeye bırakıyorum. Evet, yemeğim dinlendi. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Bu çok faydalı olan havucu çokça tüketmemiz gerekiyor. Memleketimizde zaten çokça yetişiyor. Bundan dolayı da çok şanslıyız. Bir kere de olsa bu havuç ekşilisini deneyin. Gerçekten çok faydalı. Dereotuyla da biraz süsleyelim. Hem sebze yemeklerini sevmeyenler bile kıymayla tatlandırılmış olan bu yemeği çok sevecekler. Evet, yemeğimi size yakından göstermek istiyorum. Bakın, pirinçleri tane tane çok güzel pişmiş. Bu havuç ekşilisini denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bu tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi de ihmal etmeyin. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.